Kamera peş kamera.
Benim ismim Hasan Kıvanç. Ben 43 senedir bu işin içindeyim. Peynircilik yapıyorum. Bizim mesleğimiz, memleketimizin peyniri de budur. Türkiye Cumhuriyeti'nde <laughs> herkes bu otlu peyniri biliyor, tanıyor. Bize sipariş vererek her tarafa gönderebiliyoruz yani bütün şehirlere. Şimdi az otlu var, bol otlu var, mendili var, sirimli var. Bu değişik şekil otlar da var peynirimiz içinde. Budur yani. Bir de bizim ballarımız var. İyi bal, iyi bal var bize. Bu bal mevsimidir. Çatak'ın balı var. Uludere'de geliyor. Bize bu şekil iyi ballar var. Karakovan. Yani şimdi zamlar dediğim zaman sadece peynir de Türkiye'de ne kalmış ucuz? Her şey yani pahalı. Markette evet pazara gidemiyorsun. Ne varsa alabiliyorsun. Burada gelip peynir de 200 liradır, 150 liradır, 170 liradır, 220 lira değişiyor yani peynir şeyine de göre değişiyor. Milletin, halkın gücü yetmiyor yani 200, 220 lira bir peynire vermek biraz sıkıntıdır. Ama işte yabancı geldiği zaman genelde bizim ticaretimiz yabancıların üzerine düşmüş. Eğer yabancı gelirse burada peynir alıp götürüyorsa o zaman ticaret. Yoksa bizim buranın halkı zaten yazın tutuyor kendisine yeteri kadar. Öyle bizim işimiz böyle. Telefonla bizi arıyorlar. Biz onlara kargolayıp gönderiyoruz onlara. Evet, adrese teslim gönderiyoruz yani. Evet, gönderiyoruz. Şimdi mevsim kışa geldiği zaman eski peynire dönüyor. Yazın da taze peynir olur, salamura olur. Kışın da küp peyniri bizde olur. Yere basılmış peynir olur. Kışın çıkarırız, onu satarız.
Tamam, tamam. Tamam, hadi.
Bayağı etkiledi. Geçen senelere rağmen %50'den fazla etkiledi. Geçen sene yani aylık 1 ton peynir satacağımız yerde bu sene 500 kilo satamıyoruz. Şu an peynir satışları durgun. Geçen senelere rağmen çok durgun. Fiyatın yüksek oluşu nedeniyle bir de bizim bu çarşı genellikle garibanların, yani yoksul insanların peynir aldığı yerdir. Peynirler de bayağı yüksek. 250, 200, 220, 180. Yani fiyatlar bayağı yüksek olduğu için alım durumu biraz daha zor insanlar. İl dışında da talep var ama her seneki gibi değil. Geçen senelerde günlük 6-7 kargo çıkarttığımız günlerde şu an günde 1-2 tanesini çıkartabiliyoruz. %50, %50'den daha fazla düşük. Yani geçen sene rağmen, ondan önceki sene rağmen Daha düşük. Şu an geçen senelere rağmen üretim bayağı düştü. Üretim az olduğu için peynir biraz daha yüksek oluyor. Bizim çiftçilerin çoğu hayvanlarını sattı. Koyunlarını, ineklerini falan çoğunu sattılar da bu yem, ot fazla pahalı olduğu için. Otlu peynir ne biliyorsunuz yapılışı köylerden, dağlardan toplanan otlardan, 5-6 çeşit ottan dolayı koyun sütüyle karışımıyla Van otu peynirini yapıyorlar. Bunu bir eskisi bir de tazesi var. Tazesini normalde 5. 6. ayda satıyoruz. Bu dönemde de ta 5. 6. aya kadar da eski peynirleri satıyoruz. Şu anda toprak altında olan peynirler var. Onlar da gelip peyderpey satacağız onlar.